Bugün itibariyle Mayıs'ın 9'u bugün geçerli olmak üzere EBA'ya giriş saatlerinde değişiklik yapılmıştır. Bunu duyurmak için sizlerle birlikteyim. Artık 7. sınıftan 12. sınıfa kadar olan öğrenciler için saat sınırı olmayacaktır. Diğer sınıfların da giriş süreleri artırılmıştır. Giriş süreleri EBA ana sayfasında da yer almaktadır. Ve burada sizler için de bir fotoğraf üzerinden göstereceğim. Gördüğünüz gibi 7. ve 12. sınıf aralığındaki tüm öğrencilerimiz her saat kullanabilirler. Bunun yanı sıra EBA canlı dersi de güncelleştirilme getirildi. Bunlar hakkında da birkaç bilgilendirme yapacağım. Kullanıcı EBA'ya giriş yapar, dersine katıl ve başlat der. Ve bu aynı daha önceki derse katıldığımız, canlı dersimizi başlattığımız şekilde yine EBA'ya katılıyoruz. Bu esnada bize güncellemenin olduğuna dair bir uyarı gelecek. Güncelleme uyarısı çıkar, tamam butonuna basılır. Bilgisayarımız o esnada bir kurulum gerçekleştirecek. Daha doğrusu güncelleştirme bilgisayarımıza inecek. Bunu tarayıcımızın sol alt kısmında görebileceğiz. Gerekli izinleri vereceğiz. Güncelleştirilme kurulacak bilgisayara. Kurulum işlemlerini bitirdikten sonra tekrardan canlı ders sayfamıza geliyoruz. Daha önceki canlı derse giriş nasıl yapılır videosunda da anlattığım şekilde dersimize giriyoruz. Bu güncelleştirilme bize neler getirdi? Bir de onlara bakalım. Derslere yardımcı yönetici belirleyebilme özelliği eklendi. Yani arkadaşlar biz canlı dersimize başladıktan sonra yönetici belirleyebilme özelliğimiz var. Bir iki tane öğrencimize bu özelliği, bu yetkiyi verebiliyoruz. Yani derslere yardımcı yönetici seçebiliyoruz. Bu ne işimize yarayacak? Bizler internetimiz koptuğunda, herhangi bir sıkıntıdan dolayı canlı dersten düştüğümüzde bu öğrencilerimiz bizim yerimize geçmiş olacaklar. Bizim yetkilerimiz neyse aynı şekil bu seçtiğimiz öğrenciler kullanıyor olacak. Yani yardımcı yönetici belirlediğimiz öğrencilerimiz biz yokken bizim yerimize canlı dersi idare ediyor olacaklar. Ve canlı dersler sırasında dersi sonlandırma, başka bir öğrenciyi yardımcı yönetici yapma eylemleri dışında bütün yetkilere sahip olabilecekler. Öğretmenin dersten düştüğü durumlarda yönetici konumunda olacak demiştik. Yardımcı yönetici belirleme, katılımcıları yönetme. Biz şayet herhangi bir yönetici belirlemezsek ve canlı dersimiz esnasında internetimiz düştüğünde sistem otomatik olarak yardımcı yöneticiyi seçecektir. Yani bizim seçmemiz tabii ki daha iyi olur. Öğretmen dersten düştüğünde dersin sonlanmaması için geliştirme yapıldı. Bu geliştirme ile öğretmen dersten düştüğünde yaklaşık 2 dakika kadar öğretmenin gelmesi için bekleme süresi eklendi. Biz 2 dakika içerisinde tekrardan sisteme giriş yapamaz isek, canlı dersimizden düştük ve 2 dakika içerisinde geri dönemez isek canlı dersimiz sonlandırılmış oluyor. Eğer yardımcı yönetici belirlenmediyse dersteki herhangi bir öğrenci öğretmen yetkilerine sahip olacak. Bu yüzden ders başlarken öğretmenlerin sınıflarında güvenebilecekleri bir öğrenciye görevi vermeleri önerilir diye de belirtilmiş.
Ders süresinin bitimine 5 dakika kala da öğretmene bir bildiri, hatırlatma mesajı güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Size canlı ders için getirilen güncelleştirmeler hakkında bilgi vermek istedim. Bu kadardı. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.